Tüm bu gizemli eserler nereden geldi? Kanıtlar uzaydan gelmiş olabileceklerini gösteriyor. Peki ama nasıl? Bilim insanları bu eserleri keşfettiklerinde içlerinde bulunan elementlerin dünyada inanılmaz derecede nadir olduğunu buldular ve bu da onların bu gezegenden olmadıklarını gösteriyor. İşte karşınızda uzaydan dünyaya düşen en gizemli şeyler. 1. Dropa Diskleri. 1938'de Çinli Profesör Chi Pu-tei tarafından rehberlik edilen bir arkeoloji keşif yolculuğunda Bayan Kara Ula'nın dağ mağaralarında mezar hücreleri keşfedilmiş. İskeletler farklı türde insan varlıklarının kalıntılarıymış ve çok kırılganlarmış. 1,30 metre boyundaki iskeletlerin kafa tasları da çok genişmiş. Ayrıca tarih öncesi mağarada tozlu zemine yarı gömülü olarak büyük yuvarlak taş bir disk de bulunmuş. Mağaranın içinde toplam 716 taş disk daha keşfedilmiş. Diskler ve mağara tablolarının yaklaşık 12.000 yıllık olduğu söyleniyor. Dropa diski adındaki bu taşların gizemi hala çözülebilmiş değil. Ancak 1958 yılında Doktor Tsum Um Nui diskleri incelemiş ve taşların üzerindeki yazıları okuyabilmeyi başarmış. Tsum Um Nui'ye göre taşların üzerindeki hieroglif yazılar uzak bir gezegenden gelen uzay yolcuları olan Dropa insanının hikayesini anlatıyor. Uzay gemileri Bayan, Kara, Ula dağlarının erişilmez bölgesine çarpmış. Uzay gemisinin mürettebatı dağların mağaralarına sığınmış. Harap olan uzay gemilerini tamir etme veya yenisini inşa etme olanağı olmadığı için Dropalar kendi gezegenlerine dönememişler. Dünyada zor durumda sıkışıp kalmışlar. Doktor Tsum Um Nui tarafından yazılan makale yıllarca görmezden gelinmiş. Ancak en sonunda önemli bir bilimsel dergide yayınlanarak Dropa disklerinin uzaydan geldiği dolaylı olsa da kabul edilmiş. 2. Uzaylı Eli. 2017 yılında bir grup araştırmacı UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Peru, Cusco'da 3 parmaklı bir pençe bulmuş. Tabii ki bu keşif uzaylı iddialarını gündeme getirmiş. Araştırmacılar bulguların kesin yerini açıklamamış ancak bu pençenin yeraltı mağarasında keşfedildiğini söylemiş. Amatör ufo avcıları dev üç parmaklı elin dünya dışı canlıya veya dev bir insansıya ait olduğunu ileriye sürüyor. Yapılan incelemeye göre bu el insan olarak kabul edilemeyecek kadar çok kemiğe sahip.
Bu arada el dışında uzun bir kafatasının da bulunduğu iddia ediliyor. Uzaylı eli veya bu garip pençe, biyolojik materyal olduğunun onaylanması amacıyla radyokarbon ve DNA testi için Amerika'ya gönderilecek. Bu arada hiçbir bağımsız bilimsel kuruluş veya resmi kurum iddialar hakkında açıklama yapmamış. 3. Aiud Kaması. Aiud kaması olarak isimlendirilen bu metal parça, yerin 35 metre altında mamut kemiklerinin bulunduğu bir tabakada ele geçirildiği iddia ediliyor. Mamutların 33 milyon sene önce yeryüzünde görülmeye başlandığı ve 11 bin sene önce nesillerinin tükenmiş olması bu cismi olağan dışı yapıyor. Cluj-Napoca Arkeoloji Enstitüsü tarafından incelenen metalin 12 ayrı elementten oluştuğu ve üzerinin okside olmuş alüminyumla kaplı olduğu rapor edilmiş. Alüminyumun üretiminin 1808 yıllarına kadar mümkün olmadığını da belirtebiliriz. Ama mamut kemikleriyle beraber aynı katmanda bulunan bu kama en az 11.000 yaşında olmalı. Araştırmayı yapan bilim insanları cismin bir çekiç başını anımsattığına vurgu yapıyorlar. Bazıları ise bunu bir iniş takımının ayaklarına benzetiyor. İkinci görüşü savunanlar metalin eski devirleri ziyaret eden bir uzay gemisinden veya zaman makinesinden düştüğü konusunda neredeyse hemfikirler. Peki sizce Aiud kaması gerçekten uzaylılara ait olabilir mi? 4. Rosetta Taşı. 15 Temmuz 1799'da dönemin Fransa İmparatoru Napolyon Bonaparte'ın askerleri Mısır'ın Reşit kasabası yakınlarında kazı yaparken buldukları taşın dünya tarihindeki büyük bir gizemin çözülmesini sağlayacağını muhtemelen tahmin etmemiş. Ancak komutanlarının dikkatiyle korumaya alınan taş dünyanın bilinen en eski çok dilli yazıtıdır. Tesadüfen bulunan taşın ağırlığı yaklaşık 760 kilogram ve genişliği ise 72 santimmiş. Ayrıca taşın granit ya da siyah bazalttan oluştuğu tahmin ediliyor. Rosetta taşının M.Ö. 2. yüzyıla kadar uzandığına inanılmaktadır. Napolyon yenildiğinde ise taş İngilizler tarafından ele geçirilmiş ve dil uzmanları Rosetta taşında bulunan eski Mısır hierogliflerini çözmek için 20 sene harcamışlar. Çözülen hieroglifler bilim insanları için son derece değerli bir kaynak haline gelmiş ve taşı eski Mısır dili ve edebiyatını incelemek için kullanmışlar. Ancak Rosetta taşının uzaylılara ait olduğunu düşünenler de var. Bu kişilere göre taş uzaylılar tarafından dünyaya gönderilmiş. Hatta bazı bilim insanları Rosetta taşı aracılığıyla uzaylılarla iletişime geçebileceğimizi bile iddia ediyorlar. Ancak bu iddiaların hiçbiri hala kanıtlanamamış.
5. Bağdat Pili. 1938'de Alman arkeolog Wilhelm Koenig tarafından Irak'ın başkenti Bağdat'ın yakınlarında 2000 yıllık piller keşfedilmiş. 13 santimetre boyundaki toprak kabın içine monte edilmiş bir bakır silindir, onun etrafındaki demir silindir ve testinin ağzını kapatan asfalttan oluşan bu nesne bilim insanları tarafından dünyanın en eski pili olarak adlandırılmış. Çünkü yapılan incelemeler sonunda pilin M.Ö. 200'lü yıllara ait olduğu anlaşılmış. Bu da eğer iddialar doğruysa elektrik kavramının M.Ö. keşfedilip kullanıldığı anlamına geliyor. Ancak bu bilgi o yıllar sadece bir avuç insan tarafından bilinmekteymiş. Diğer bir ihtimal ise pilin uzaylılara ait olduğu. Peki sizce Bağdat pilleri için hangi ihtimal daha akla uygun? 6. Hypatia Taşı. Uzaydan düşen bir diğer gizemli şey de Hypatia Taşı. Hypatia taşında bulunan bileşikler dünyadan gelmiyor. Ancak bu taşın bileşenleri hiçbir meteoritte de yer almıyor. Ayrıca Güneş sisteminin herhangi bir yerinde bulunmayan mikro mineral içeriklere sahip. Bu taşın keşfi Güneş sisteminin oluşumuyla ilgili bazı soruları ortaya çıkarıyor. 2013 yılında araştırmacılar tarafından Güneybatı Mısır'da bulunan bu taşa 4 ile 5. yüzyıllarda yaşamış olan bilim insanı Hypatia'nın adı verilmiş. Bilim insanları ise bu taşın dünyaya ait olmadığını ilan etmiş. Araştırmacılar taşla alakalı daha geniş kapsamlı araştırmalar ve inceleme çalışmaları yürütecek. Uzaydan gelen gizemli eserlerden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki sizi bunlardan en çok hangisi şaşırttı? Sizce uzaylılar var mı? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.